Başımızdaki gaileyi atlatacağız diye Kelemez'e haber de göndermedik. İnşallah biz gitmeden İlyas'a bir fenalık yapmazlar.
Tasa etme Hızır. Rüzgar bizden yana. Böyle hızlı gidersek tez zamanda varırız Kelemez'e.
Ufukta bandırasız gemiler var.
Venedik gemileridir bunlar. Çakallık edip sancak asmamışlar.
Bir bunlar eksikti. Tam da acelemiz varken.
Hızır'ın gemisinde Şahbaz ve Piero var. Onları Kelemez'e götürmelerine engel olacağız. Hızır'ı denizin dibine gömeceğiz. Bütün gemiler ateş!
Şahbaz'la Piero'yu götürmeyelim diye Gabriel kurdu bu pusuyu. Gemileri batırmaya niyetli bu iblisler. Ateşi kesmiyorlar.
Tüm Leventler emrini bekler Hızır. Gayri cevap verme vaktidir.
Eğer bu savaş karşılıklı top düellosuna dönerse vaktinde Kelemez'e varamayız.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ablukayı delip geçmekten başka çaremiz yoktur. Kara sana işaret verin. Dümen suyumuza girsin.
Topların irtifalarını, Venedik gemilerinin sintilerini ayarlayın. Serdümen! Hızır'ın dümen suyuna! Via!
Ateşi kesmeyin. Menzile giren her gemiyi ateşinizle boğun.
Şu Hızır'a bak sen. Ejderhanın ağzına girmeye niyetli. Tüm topları Hızır'ın gemisine nişanlayın. Ateş!
Toplar Alesta! Hız kesmeyin! Sancak gemisine nişan alın! Gayrı Kara Hasan'a işaret verin. Namlusunu bize çeviren Venedik gemilerini kevgire çevirsin. Bismillah ateş!
Hızır bizi kendiyle boğuşturdu. Peşindekiler gemilerimizi sırtından vurdu. Bizi batıracak, geri çekiliyoruz. Seni hafife almışım Hızır. Ama bir dahaki sefere zafer kazanmana izin vermeyeceğim.
Geri çekiliyorlar.
Onları bu kadar sürede geri püskürtebilmek büyük maharet Hızır. Büyük bir iş başardım bugün.
Eyvallah. Serdümen! Kelemeze via! Yelkenler fora!